Bugün Magnum ve Bravo'yu karşılaştırıyoruz. İlk olarak Magnum'ları alacağım. Bir tane bademli, bir tane beyaz, bir tane de karadutlu alacağım. Magnum'lar yetmiş beş T L tuttu. Bravo'lardan da bir tane badem, bir tane beyaz ve bir tane karadutlu alacağım. Geldim. Bugün merak ettiğim karşılaştırmalardan biri var. Magnum'la Bravo'yu karşılaştıracağız. Aralarında bir tanesi favorim ama onun karşılığını hiç yememiştim. Başlamadan önce tartacağım. İlk önce hadi bademlilerden başlayalım be. Bakalım Bravo'nun bademlisi kaç gram? Bu arada ben bunları açarken beni şuralarda bir yerden takip etmeyi unutmayın. Evet, ilk önce size göstereyim lan. Sanki Magnum biraz daha kalın gibi. Magnum yetmiş yedi nokta üç gram. Bravo yetmiş sekiz gram. İnce ama ağır. İlk önce bir bademlisini deniyorum. Severim. Yalan yok ama en sevdiğim değil. Bu da Bravo'nunki. Hmm. En son söyleyeceğim. Beyazlara bakıyorum. Bravo'nunki o seksen beş daha ağır. Magnum'un beyazı yetmiş yedi. Aa oğlum, Bravo'nun beyazı niye bu kadar ağır? Magnum'un beyazını deniyorum. Bu da Bravo'nunki. Bayağı yakındı. Ben Magnum Karadut böğürtlerini çok severim. Bakayım hemen ağırlığına. Allah Allah, bunda da bu seksen beş gram. Oğlum ne oluyor lan? Aa, bu beyaz çıktı. Bu da seksen. Hemen hemen aynı ya. Bu benim favorim ama Bravo'nunkini daha önce hiç yemedim. Önce bir bakacağız. Bu hem karadut hem böğürtlen. Bu sadece böğürtlen. Sonuç olarak bademlerde Bravo'nunkini daha çok sevdim. Çünkü hafif böyle o bademin acılığı benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden Bravo bir tık öndeydi ama beyazlar samimi söylüyorum aşırı benzer. Ama Karadut böğürtlenin önüne geçememiş ya Bravo. Yani genel olarak bademli istiyorsanız Bravo, beyaz istiyorsanız her ikisi olur. Karadut böğürtlen istiyorsanız ben Magnum seçerdim.